Merhabalar sevgili Sosyal Depomcular. Sizlerle birlikte üçüncü öğrenme alanımızın ikinci konusu olan yedinci ve on üçüncü yüzyıl arasında İslam medeniyetinin insanlığın ortak mirasına katkıları göreceğiz. Yani İslamiyet'in doğuşu ve yayılışını göreceğiz. Hazreti Muhammed'in hayatı ve dört halife dönemini burada detaylı bir şekilde görmüş olacağız. Şimdi İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nın durumu nasıldı? Bununla birlikte başlayalım. Arap Yarımadası dediğimiz yerin bir kere nerede olduğunu bilmek gerekiyor. Basra Körfezi, Kızıldeniz ve Umman Denizi. Bu üçü tarafından çevrilmiş bir yarımadadır. Ekranda da görüyorsunuz. Asya kıtasının güneybatısında yer alır ve buranın büyük bir kısmı çöllerle kaplıdır. Hani dini filmler izlediğimiz zaman genelde çöllerde geçer. Bunun nedeni işte Arap Yarımadası'nın çöllerle kaplı olmasından kaynaklıdır. Mekke, Medine. Bu önemli iki şehir de yine bu Arap Yarımadası'nda yer alır. Biz buraya da Hicaz bölgesi diyoruz. Yani Hicaz olarak adlandırıyoruz. Ve Arap Yarımadası'na baktığım zaman güçlünün güçsüzü ezdiği, sosyal hayatta eşitsizliğin bir dönemdi. Hatta büyük anlamda uçurumlar vardı halk arasında diyebiliriz. Ve bunlar kabileler halinde yaşıyorlar. Ve bu kabileler arasında sürekli çatışmalar, yani kan davaları oluyor. Bu da Arap Yarımadası'ndaki durumu aslında çok net gösteriyor bize. Ve kız çocukları uğursuzluk olarak gösteriliyor. Hatta uğursuzluk olarak görüldüğü için kız çocuklarını diri diri toprağa gömme uygulamaları bile var. Aynı zamanda burada kölelik de yaygın. Yani insan ticareti de var. Putperestlik, falcılık, büyücülük. Bunlar da dini inançlar. Yani falcılık, büyücülük burada oldukça meşhur. Yani putlara tapıyorlar diyebiliriz. Ve tüm bu olumsuzlukların olduğu dönemde biz cahiliye dönemi diyoruz. Şimdi Hazreti Muhammed'in hayatıyla başlayalım. yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de doğmuştur. Babasının adı Abdullah'tır, annesinin adı Amine'dir. Babasını doğmadan önce kaybedecektir. Annesi Amine'yi ise altı yaşında kaybedecektir. Dedesinin yanında yaşamaya başlayacak. Fakat Hazreti Muhammed sekiz yaşına geldiği zaman dedesi Abdülmuttalip de hayatını kaybedecek. O zaman sekiz yaşından sonra amcası Ebu Talib'in yanına geçecek. Ebu Talip kim mi? Hazreti Ali'nin babası. Yani aslında Hazreti Muhammed bu dönemden itibaren Hazreti Ali ile birlikte Ebu Talib'in yanında yaşamaya başlayacaklardır. Aynı zamanda Hazreti Muhammed çevresi tarafından güvenilir biri. Güvenilir biri olduğu için de kendisine Muhammedül Emin diyecekler. Yani güvenilir Muhammed diyecekler. Ve Peygamber Efendimiz ticaretle uğraşıyor. Tıpkı kendisi gibi ticaretle uğraşan Hazreti Hatice ile yirmi beş yaşında evlenecektir. Şimdi İslamiyet nasıl doğdu ve nasıl yayıldı bunu kısaca göreceğiz. altı yüz on yılında, yani Peygamber Efendimiz kırk yaşındayken Hira mağarasında Cebrail meleği tarafından kendisine ilk vahiy gelecektir. Yani peygamber olduğunun alameti geldi.
Ve peygamber olduktan sonra da artık İslam dinine insanlar davet etmeye başlayacak. Ve İslam dinini insanlar kabul etmeye başlayacak. Hatta ilk İslam dinini kabul edenlere baktığımız zaman da eşi Hazreti Hatice, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali ve Hazreti Zeyd bin Harise'dir. İlk Müslümanlığı kabul eden dört kişi bunlardır. Ve İslamiyet yayılmaya başlayacak hızlı bir şekilde. Böyle olunca da Mekkeli müşrikler bundan rahatsız olmaya başlayacak. Ve Müslümanlara karşı baskı yapmaya başlayacaklar. O zaman Müslümanlar çareyi kaçmakta bulacaklar. altı yüz yirmi iki yılında bir gece ansızın Medine'ye doğru göç etmeye başlayacaklar. Biz bu olaya da hicret diyeceğiz. Hicret nedir? Bir yerden başka bir yere yer değiştirmek, yani göç etmektir. Ve Peygamber Efendimiz önderliğindeki Müslümanlar da Mekke'den Medine'ye göç ettiler. Yani hicret ettiler. Neden? Mekkeli müşriklerden kaçmak için. Ve Mekke'den Medine'ye göç eden Müslümanlara biz muhacir diyoruz. Medineli Müslümanlara ise ensar diyoruz. Yani Mekke'den gidenler muhacir, Medine'de olanlar ensar. Bu şekilde isimlendirebiliyoruz. Ve Medine dönemi artık başlayacak hicretten sonra. Hicret ile başlayan dönemdir. Müslümanlar burada Hazreti Muhammed önderliğinde artık bir devlet teşkilatı kurdular. Yani İslam devleti kuruldu. Fakat burada farklı dinlerden insanlar var. Özellikle Yahudiler çoğunlukta. Böyle olunca da halklar arasında sıkıntı olmaması adına Medine Sözleşmesi'ni imzaladılar. Bu şekilde herkesin hakları ve sorumlulukları belli oldu. Kimse kimseye karışmayacak. Herkes özgür bir şekilde barış içinde yaşayabileceklerdi. O yüzden Medine Sözleşmesi oldukça önemlidir. Fakat Medine'de bir İslam devleti kurması Mekkeli müşrikleri rahatsız edecek ve Mekkeli müşrikler saldırmaya başlayacak. Böyle olunca da savaşlar dönemi başlayacaktır. İlk savaşta Bedir Savaşı altı yüz yirmi dört yılında. Mekkeli müşrikler saldırdı, Medineli Müslümanlar kendilerini korumaya çalışacaklar. Fakat burada baktığımız zaman Müslüman ordusu üç yüz kişilik. Fakat Mekkeli müşrikler bin kişilik. Buna rağmen Medineli Müslümanlar yani İslam devleti Mekkeli müşrikleri yenecektir. Fakat burada kazanmasından daha da önemli bir olay var, o da şudur. Savaşta bazılarını esir alacaklar. Savaş sonuçta. Bu esirleri Peygamber Efendimiz okuma yazma bilmeyenlere okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest bırakacak. O zaman şunu görüyoruz. Peygamber Efendimiz eğitime ve bilime önem veriyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Okumamız gerekiyor. Her şeyi okuyup öğrenmemiz gerekiyor. Bakın Peygamber Efendimiz savaş anında bile eğitime, bilime önem vermiş. Demek ki İslam dini eğitime ve bilime önem verir. O zaman bizler de okuyup araştıracağız. İslam dininin bize buyurduğu gibi. Bedir Savaşı'ndan sonra Uhud Savaşı meydana gelecek. O da altı yüz yirmi beş yılında, yani bir yıl arayla olmuştur. Bedir'in intikamını çünkü almak isteyecekler. Öyle olunca Mekkeli müşrikler saldıracak. Aslında Müslümanlar yani İslam devleti savaşta kazanıyordu. Fakat Peygamber Efendimizin görevlendirdiği okçular ganimet alabilmek için yerini erkenden terk edince savaşı kaybettiler.
Yani bu savaş Müslümanların kaybetmesiyle sonuçlandı. Yani Mekkeli müşrikler kazandı. Bir diğer savaş da Hendek Savaşı. Hendek Savaşı'nda ise Mekkeli müşriklerin saldırısını önlemek için Medine etrafına hendek kazdılar. Neden? Daha rahat savunabilmek için. O yüzden adını buradan alıyor. Yani Hendek Savaşı adını hendek kazılmasından alıyor. Ve Mekkeli müşrikler Medine'nin etrafını kuşattılar. Bu kuşatma da bir ay sürdü. Fakat çöl demiştik. Yani iklim şartları, coğrafi şartları uygun olmadığı için bunlar dayanamadılar ve bir ay sonunda geri çekildiler. Yani Medineli Müslümanlar bu savaşları kazanmış oldu. Ve daha sonrasında da Hudeybiye Antlaşması karşımıza çıkacak altı yüz yirmi sekiz yılında. Şimdi Müslümanlar Kabe'yi ziyaret etmek istiyorlar. Fakat Mekkeliler sıkıntı yaratıyor. Böyle olunca aralarında bir görüşme başlayacak. Bu görüşmeler sonucunda da Hudeybiye Antlaşması yapılacak. Bu antlaşmayla sorunlar çözülecek. Diyecekler ki artık Medineli Müslümanlar gelip Kabe'yi ziyaret edebileceklerdir. Bazı sorumlulukları ayıracaklardır. Ve burada da önemli olan nokta şu karşımıza çıkıyor. E sen antlaşma yaptın. O zaman bu karşı tarafı tanıdığını gösterir. Demek ki Mekkeli müşrikler artık Medine İslam Devleti'ni hukuken tanımıştır. Şimdi gelelim Mekke'nin fethine. Şimdi Hudeybiye Antlaşması yapmıştık. Fakat Mekkeli müşrikler buna uymadı. Buna uymayınca da artık Müslümanlar tarafından altı yüz otuz yılında Mekke fethedilecek. Fethedildikten sonra da Kabe putlardan temizlenecek ve İslamiyet artık tüm Arap Yarımadası'na yayılmış olacaktır. Ve son olarak da geldik veda hutbesine. Peygamber Efendimiz son hac görevini yaptıktan sonra Müslümanlara yaptığı son seslenişi biz veda hutbesi diyoruz. Adla üzerinde. Vedalaşmak. Ve bu veda hutbesinde önemli yerlere değinecektir. Mesela cahiliye döneminden kalan o artık şeylere devam etmemeleri gerektiğini, bunlara izin vermemesi gerektiğini söylemiş. Bunun dışında bazı önemli haklardan bahsetmiş. Yaşama hakkı, kadınların hakkından, öğrenme hakkından birçok şeyden bahsetmiştir. Ve veda hutbesinin ardından Medine'ye geri döner Peygamber Efendimiz. Döndüğü aynı yılda vefat eder. Ve İslamiyet'te halifeler dönemi başlar. Peygamber Efendimiz'den sonra iş başına gelen, yani devletin başına gelen, devleti yöneten kişiye biz halife diyoruz. Ve Peygamber Efendimiz'den sonra seçimle dört tane halife başa gelmiştir. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Biz bu dönemi dört halife dönemi diyoruz. Hazreti Ebubekir dönemiyle başladı. Hazreti Ali'nin şehadet edilmesiyle birlikte sona erecektir. Şimdi bunları tek tek görelim. Hazreti Ebubekir altı yüz otuz iki altı yüz otuz dört yıllar arasında halifelik yapmıştır. İlk halifedir. Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getiren halifemizdir. Normalde Kur'an kitap halinde değildi. Çünkü vahiy vahiy geldiği için parça parçaydı. Onları bir araya getirip kitap haline getiren kişi Hazreti Ebubekir'dir. Aynı zamanda İslamiyet ilk kez Arap Yarımadası dışında yayılmaya Hazreti Ebubekir döneminde başlayacaktır. Hazreti Ebubekir'den sonra Hazreti Ömer başa gelecektir. O da adaletli yönetimiyle meşhurdur. Genelde bu şekilde anlatılır menkıbelerde. Divan teşkilatını kurmuştur. Sınırların genişlemesinden dolayı artık illere vali, kadı gibi önemli görevleri yapan e, devlet teşkilatlarından insanlar atamıştır. Beytülmal adı ile bir devlet hazinesi oluşturmuş. Buradan ihtiyaçlar karşılanmıştır. Yine ilk düzenli ordu bu dönemde kurulmuştur.
Hicri takvim bu dönem kullanılmaya başlanmıştır. Yani çünkü bu dönem oluşturulmuştur ve hicreti başlangıç olarak almıştır. Yani altı yüz yirmi iki sıfır olarak kabul etmişlerdir. Bu dönem Suriye, Filistin, Mısır ve İran fethedilmiştir. Hazreti Ömer'den sonra baş Hazreti Osman gelecektir. Kıbrıs, Libya, Tunus, Horasan bu dönemde fethedilecek. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de çoğaltıp illere gönderen kişidir. Hazreti Ebubekir döneminde kitap haline getirilmişti. Hazreti Osman döneminde ise çoğaltılacaktır. Ve ilk donanma bu dönemde oluşturulmuştur. Zaten Kıbrıs'a da buradan fetih hareketleri yapacaklardır. Ve son olarak da Hazreti Ali. Hazreti Ali de Hazreti Osman'dan sonra gelecektir. Cesareti ile tanınır. Aynı zamanda Hazreti Muhammed'in amcası Ebu Talib'in oğludur. Yani Hazreti Muhammed'le amca çocuklarıdır. Ve doğal olarak da Hazreti Muhammed'in yanında yetişti. Ne olacak? Onun eğitimini görmüş, onun ahlakını görmüş olacaktır. Fakat Hazreti Ali başa geçtikten sonra Emevi soyundan gelenler, yani Muaviye ve ailesi onun halifeliğini kabul etmeyeceklerdir. Ve ona karşı bir mücadele içine gireceklerdir. Ve bundan dolayı da bazı karışıklıklar çıkacak bu dönem. Bu dönem karışıklıkların olduğu dönemdir. Ve Hazreti Ali bu dönem şehit edilecektir. Şehit edilmesiyle birlikte de, yani onun şehadet haberiyle birlikte artık dört halife dönemi sona erdi. Dört halife dönemiyle ilgili kısaca şunu söyleyebilirim. Seçimle iş başa geldikleri için buraya dikkat edin. Seçim varsa demokrasi vardır. Demek ki demokrasiye bir örnektir. Aynı zamanda seçim dediğim şey cumhuriyetle de alakalıdır. Cumhuriyete örnek oluşturur. Şimdi geldik Emeviler dönemine. Hazreti Ali şehadet edildikten sonra Muaviye tarafından Şam merkezi devlet kurulacak. Emevi devleti kuruldu. Artık İslam devleti olarak Emevi devletinden bahsediyoruz. Ve Emeviler seçimle iş başına getirmeyecekler halifeleri. Babadan oğula gönderecekler. Yani Muaviye kendisinden sonra halifeliği oğlu Yezid'e bırakacaktır. Bu yüzden ne oldu? Halifelik artık saltanata dönüşmüş oldu. Ve Tarık bin Ziyad komutasında İspanya fethedilecek ve bölgede Endülüs Emevi Devleti kuracaklardır. Hatta bu Endülüs Emevi Devleti Avrupa'daki bilimsel gelişmelerin de temelini atacak önemli bilimsel gelişmeler yapmışlardır. İlk İslam parası bu dönem basılacaktır ve Emevilerde mevali politikası var. Yani en üstün ırk Arap ırkıdır. Irkçı bir politikadır. Yani sen bir ırkı üstün tutuyorsun, diğerlerini aşağıda tutuyorsun. Biz buna ırkçı politika diyoruz. Yani mevali politikası. Ve bu mevali politikasından dolayı da Müslümanlık aslında çok fazla yayılamayacaktır. Hatta Türklerle bu dönem mücadele edecektir. Türkler İslamiyet'i kabul etmek istemeyeceklerdir bu yüzden ve çatışmalar olacaktır. Unutmayın, mevali dediğim şey en üstün ırk Arap ırkıdır. Yani milliyetçi, ırkçı bir politika olduğunu söyleyebiliriz. Ve Emevilerden sonra Abbasiler dönemi başlayacak. Emeviler devleti yıkılınca Ebu'l Abbas Abdullah tarafından Bağdat'ta kurulacak. Artık İslam devleti Abbasiler oldu. Ve bunlar Arap milliyetçiliği yapmayacaklar. Yani mevali politikası uygulamayacaklar.
Doğal olarak daha eşitlikçi, hoşgörülü bir politika uygulayacaklar. Böyle olunca da Türklerle yakınlaşmaya başlayacaklar. Hatta bunlar Çinlerle savaştığı zaman Türkler bunlara destek verecekler. Ne olacak? Müslümanlar ile Türkler arasında iyi ilişkiler başlamış olacak. Hatta o kadar iyi ilişkiler başlayacaklar ki Abbasiler Türklere çok güvenecek. Türklere Avasım dedikleri sınır şehirleri kuracaklardır. Bu dönem ilişkiler gelişmiştir. Yine Abbasiler bilime de önem veriyorlar. İşte bunun en güzel örneği Bağdat'ta kurdukları Beytül Hikme. Beytül Hikme'lerde eğitimsel, bilimsel çalışmalar meydana geliyor. Bu unutmayın eğitime ve bilime önem verdiklerini gösterir. Ve bu Beytül Hikme'lerde Harezmi, Kindi gibi çok önemli insanlar yetişmiştir. Yani İslamiyet'in o dönem bilime vermiş olduğu katkıya da bunları örnek olarak verebiliriz. Şöyle kısaca toparlayacak olursak biz bu dersimizde İslamiyet nerede doğdu? Nasıl doğdu? Peygamber Efendimizin hayatından kısa kesitler nelerdir? Dört halife döneminde neler olmuştur? İslamiyet hangi devletlerle devam etmiştir? Biz bunları kısaca gördük. İslamiyet ile neler değişti? Nasıl bir katkısı var? Biz bunları görmüş olduk. Tabi konuyla alakalı konu özetleri, denemeler, oyunlar, etkinlikler hepsi açıklama kısmında linkte mevcut. Anlamadığınız, kafanıza takılan yerler varsa da yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.